Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant troll yapacağız ama nasıl troll? Böyle müzikli, şarkılı, hiç kimseye küfür etmeden sakince ve güzel bir oyun geçeceğimize inanıyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. Göreceğiz. İyi seyirler. Sarışın Filiz'in yıldız ya.
Karşılaşma bulundu.
Dünyanın en kötü haritası bu arada. Kendisini hiç sevmem. Ama intro oynamayacağım tabi burada.
Zevk sahibisin dostum.
Sevmiyorum. Amına koyayım, beşli rekabet girsek hiçbiri böyle karakter piklemez ha. Herkes beş entry alır amına koyayım. Bak gider şimdi bu da smoke alır dördüncü oyuncu. Beyler selamünaleyküm, mikrofon var mı? E, mikrofon var mı? Yarraydık, bu takımda bir şey yok kesin ya. E bas o zaman. Aleykümselam. Sarışın Filiz adında yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Я люблю тебя, Россия, Узбекистан, Севаман, Таджикистан, Дустат Медорам, Кыргызстан, мен сүйем, Азербайджан, sevirem, seviyorsan durma hadi devam.
Fark ettim. Sadece bir arkadaşıma yardım etmek istiyorum, o kadar.
Sarışın Firuze'den yıldız geliyor, yıldız geliyor, ateşime çocuk.
Işınlayıcı hazır.
Eee boncuk geliyor. Beyler selamünaleyküm, mikrofon var mı? Oğlum niye mikrofon yok ya? Oğlum niye mikrofon ya? Ya. Samet.
Beni af.
Arkadaşlar bu arada mikrofon demiş yani aklıma çok güzel bir espri geldi. Yapabilir miyim?
Evet.
Mikrofon, mikrofon. Anladınız mı hani espriyi kardeşim? Hani mik miç. <laughs> Amına koyayım deli. Oğlum kimse konuşmuyor ya.
Dikkat.
Sarışın, Filiz Yıldız geliyor.
Spike yerleştirildi.
Yıldız geliyor.
Dolduruyorum.
altı yaşında çocuk güzeli. Yıldız geliyor.
Dolduruyorum.
Nazarlardan saklasın.
Bir düşman kaldı.
İyi misin?
Haydi Tom. Şöyle pusalım, kimse bizi görmesin.
Burası.
Burada abi geliyor abi abi geliyor.
Burası.
Geliyor. Ben vurdum.
Bugün ışık gösterisi yok.
Dolduruyorum.
Vıt.
Şahane. Av vakti geldi Reyna.
Sarışın Filiz adında.
Я люблю тебя, Россия, Узбекистан, Севаман, Таджикистан, Дустат Медорам, Кыргызстан, Месуем, Азербайджан.
Tamam dur.
Sis atıyorum.
Aa vuramadım.
B'de bir. Yakala.
Kanka ne oldu?
İşi bitti.
Ama aşağısı kalabalık bayağı.
Spike B'de düştü.
Kanka ne oldu?
Bir düşman kaldı.
Ah. Aa, kaçsanız alırdınız belki.
Saldırın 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 saldırın.
Yes, I'm the boss.
Dolduruyorum.
Tamam sakin. Bir kedi varmış. Ay giderler ya. Orada. Kader de gülecekmiş. Ne zaman ne zaman ayarlarını sevecekmiş.
Spike A'da düştü.
Ne zaman ne zaman olacakmışım.
Bay bay. Ultim hazır.
Ne zaman.
Spike yerleştirildi.
Sis atıyor.
Şimdi baş...
Geliyor tut.
Bir düşman kaldı.
Oh oh.
Ultim hazır.
Öldüm öldüm. Ne zaman ne zaman mutlu olacakmışım.
Gerçekten işe yarayacağını mı sandın?
O aşağı biri atladı. Aşağı biri atladı. Bak.
Bu yarının son turu.
Aa.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Jet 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 jet. Jet. Gel gel. Reyna Clove.
Teçhizat lazım.
Reyna Clove. Bana bak bana bak bana bak.
Teşekkür ederim.
Ne oldu ne oldu?
Hareket eden gay.
Çekilin yolumdan.
İyi seyirler, iyi oyunlar. Aa!
Silah var.
Taraf değiştiriliyor.
Vay neler be. O zaman devam.
Ass up high and
Tamam.
Gizlice bakmak yok. Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Vuramadım.
Spike B'de düştü.
Aa, elim tutmuyor.
Spike aldım.
Samet.
Oha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Düştü.
Samet. Oğlum beni kimse vuramaz lan.
Aşağı atla.
Beni kimse vuramaz oğlum.
Biri gitti.
Ah ah ah. Aa. Samet.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Samet gidecekmiş. Ne zaman ne zaman o yar beni sevecekmiş. Ne zaman ne zaman Ne zaman, ne zaman, ne zaman kader beni de çekecek. Tamam, savaşa gidelim sonra. O zaman hadi. Hadi. Öldü.
Spike ortada düştü.
Ha, masaüstü sesi gidiyormuş. Masaüstü sesi gidiyor zannettim de bir an.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
<laughs>
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
O zaman oğlum atadığım tuşları unutuyorum.
Я люблю тебя, Россия, Узбекистан, Севаман, Таджикистан, Дустат Медорам, Кыргызстан, Месуем, Азербайджан, sevirem. Seviyorsan durma, hadi devam.
Işınlayıcı
Sarışın Firuze'den yıldız geliyor, yıldız geliyor. Ateşi bu çocuk.
Güzeli neyse. Çık lan oradan Sage. Ah. Öldüm.
Kendini geliştir.
Bir düşman kaldı.
Samet. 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 Ah, ah, tuşa basma. Samet. Pıt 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 pıt. Pıt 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 pıt. Deli aslanı koyayım ya. Konuşmayarak deliren ilk takım amına koyayım. Birazdan rekabette yapacağım bunu. Bakalım karşımıza ne gelecek. Başımıza neler gelecek. Oğlum kursana. Kur. Aha.
Son otuz saniye.
Oh.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kur.
Bir düşman kaldı.
Mesaj verin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike kuruldu.
Sarışın Filiz adında yıldız geliyor. Sağ var ya, sağ kutunun üstünde bak, tam sağ. Tam sağ bak. Heh, orada izle. Aha, bir canı kaldı. Vallahi bir canı kaldı, gördüm. Eee, eee.
Bela.
Son sayı.
Rüzgar, yolu göster.
Sarışın Filiz adında yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Altı yaşındaki. Tamam. Kim sever seni bu kadar? Oo, kavga var.
Av başladı.
Oo, aşağı kızmış bayağı. Kazanmak istiyorlar oyunu galiba. Bakalım kazanabilecekler mi? Bence kazanacaklar. Oo!
Spike ortada düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Sen, sen de bela attırsan adama. Belasın ya. Aşağı atla, aşağı atla, bela atmasın. Heh.
Savunucular kazandı.
Mallar amına koyayım. Bir tane daha tam gaz yapalım. Sonra video yeter, kafi bu kadar ya. Millete kırk dakika troll mü izleteceğiz amına koyayım. Sarışın Filiz Hanım üzülüyor.
Karşılaşma bulundu.
Karamel macchiato. İnşallah bu takımda mikrofon vardır. Ha. Al Sunset jet alıp ortalığı dağıtmama vakti. Instalog jet.
Güzel.
Ciddi mi?
Hadi.
Evet, selamünaleyküm, mikrofon var mı?
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aha, Phoenix Reis sende var mı? Yoksa daha güzel eğlence olacak varsa.
Ne lan?
Mikrofon lazım, mikrofon. Eğlenelim biraz. Ben buraya eğlenmeye geldim. Siz kaçıracaksınız o zaman eğlenceyi. Abi geldiler. Oğlum bunlar konuşmuyor ki ya. Konuşsalar daha iyi olur mesela. Konuşmuyorlar. Neyse. Bakalım başımıza ne gelecek. Aha vallahi kilitlediler. Ne var? Neon Reyna. Neon Reyna. Sage. Jet. Reis var bir de karşıda.
Bizim piklerin aynısının bir değişiği yani. altı anladım, anladın mı?
Bugün ışıyanların günü. Nihayet gücümüzü kullanmak için özgürüz.
Dostlar Şerif var mı?
Var.
O Şerif demişken o zaman aklıma harika bir espri geldi kardeşim. Şerif L S P D, anladın mı?
Teşekkür ederim.
Anladın mı şakayı kanka?
Anladım.
<laughs> Amına koydum delileri ya. Amına koyayım ya. Reis hazır mısın? Savaşa gidiyoruz, hazır mısın?
Yok.
Yok kanka değilim.
Aferin.
Ben mutlu söyledim. Phoenix niye uğraştı kanka?
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Yes, I'm the boss.
Lan oğlum altmış yedi.
Saldır saldır saldır.
Ne görecekler?
Mid.
Beşli bela.
Yük kalmadı ki.
Sarışın Filiz adımla yıldız geliyor.
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
Yıldız geliyor. Galiba bu Suriye'den bağlanıyor amına koyayım.
Crosshair'siz daha iyi oynanıyormuş ya.
He?
Diyorum Crosshair'siz daha iyi oynanıyormuş.
Anlıyorum.
Kesinlikle nasıl daha iyi
Aa, dövdüler beni. İki kişiler burada. Sarışın Filiz adımla yıldız geliyor. Yıldız geliyor. Altı yaşında çocuk güzeli. Boncuk geliyor.
Ortada biri var.
Tek tek sıkıyorum her türlü. Şurada da var.
Dolduruyorum.
Gözlerini kapatalım.
Silah var. Geri geleceğim.
<laughs> Reyna.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı. Son otuz saniye.
Abi hiç sarmıyor ki bunlar ya.
Son on saniye.
Adamın süresi yok ama.
Bu benim. Bas git.
Dur şimdi bunlara bir İstiklal Marşı patlatalım hemen.
Ciddiyet mi istedin? Al sana ciddiyet.
Yürü. Yürü Reyna, hazır mısınız? Harek hareket eden gay.
Evet.
Ayakta kalan son.
İyi dersler.
Neni yiyeyim, altıma sıçtım.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Reis kanka niye A P K'sın? Ben Vandal mı?
Sarışın yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Kalkan almadım lan sen kendi yüzünden.
O zaman ben bir yıldız geliyor açayım ya.
Я люблю тебя, Россия, Узбекистан sevaman.
Tojikistan do'stat medoram.
Ah, kızdım ama.
Kırgızistan men suyum, Azerbaycan seviyorum.
Çekilin yolumdan.
Seviyorsan durma, hadi devam. Sarışın Firuze'den yıldız geliyor, yıldız geliyor. Ateşim uçacak.
Zıplayalım.
Oo, bacım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Beni özledin mi?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Böyle al bin V P.
Bacım.
Sahte ışınlanma.
Spike yerleştirildi.
Bacım.
Gidiyorum.
O zaman yürü. Senlik müzik.
Sus lan be.
Aynen oraya doğru git.
Sahte ışınlanma.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Üç.
Ya bak şuna bak, açılmış işte.
Tamam.
Taraf değiştiriliyor.
Oo, terbiyesiz hareket.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Sarışın Firuze'den yıldız geliyor.
Teşekkür ederim.
Yıldız geliyor. O zaman ben bir keyifleneyim ya.
Silah var.
Hüzünleneyim. Ne zaman, ne zaman o yar Ne zaman, ne zaman,
Ortada düşman görüldü.
Allah Allah, bir şey yapıyoruz amına koyayım. iki yüzün eline geldi vurdu direkt ya.
Spike taşıyıcımız
Ayakta kalan son
İzinlenmek de mi yasak
öldürüldü.
oyuncu.
kardeşim ya?
Spike ortada düştü.
yüz altı jet.
Bir düşman kaldı.
Hala. Yanın sağına bak sağına.
Bak şöyle durayım bak şimdi.
Ah!
Oh!
Al işte seni küçük sıçağın. Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Neyse devam. Orbusal, orbusal, orbusal ultiyi atacağım. Bak. Tövbe estağfurullah. Gel.
Zıplayalım.
Dur dur. Şimdi değil. Şimdi efkarlanamam. Çok sinirlendim. Sarı.
Ne görecekler?
Oh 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 oh. Ayağım ayağım.
Dolduruyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Dikkat.
Gözlerini kapatın. Spike B'de düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adamlar çok sinirli abi. Öldürüyorlar.
Şansın kötü.
Oo, yürü hile açmış. Kafadan kontak, parlayan Nike. Şimdi çok sinirlendim.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var. Ultim hazır.
Yürü gel. Büyük bir görev var, yürü. Yürü.
Dur ne yapıyorsun oğlum?
Ass up high and my face down low. I like my ass up high and my face down low. Ass up high and my face down low. I like my ass up high and my face down.
Tamam. Şimdi savaş vakti.
Eğil.
Bir düşman kaldı.
Şifacı indi. Ah! Buldum seni.
Sarışın.
Я люблю тебя, Россия, Узбекистан, Севаман, Таджикистан, Дустат Медорам, Кыргызстан, мен суем, Азербайджан, sevirem. Seviyorsan durma, hadi devam. Sarışın, Firuze'den yıldız geliyor, yıldız geliyor. Ateşi bu çocuk güzelim.
Boncuk geliyor. Nazarlardan saklasın. Haydi tomurcuk, tomurcuk, yıldız geliyor. Yıldız geliyor.
Tamam, şimdi savaşma vakti.
Bir düşman kaldı.
Reyna adamlar aç oğlum amına koyayım.
Baylar biraz oynayın ya.
Saldıranlar kazandı.
Mal mısın? Trollüyoruz görmüyor musun oğlum?
Kendinize gelin ha şuraya.
Salak mısın amına koyayım?
Bakın şimdi.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz amına koyayım.